Evet arkadaşlar, süt makinalarındaki en büyük problemlerden biri dinamo içindeki kömürün değişmesidir. Biz genelde bunu ihmal ederiz. O yüzden de makine yavaş sağar, sütü az gelir, hayvan rahatsız olur. Aslında bunu çok kolaydır. Şurada gördüğünüz gibi dinamo üstünde 3 tane alyan var. 6 numara alyanla bunları şimdi hızlıca söküp size göstereceğim. Burada dikkat edeceğiniz nokta şurası. Çıkartırken bakacaksınız. Yönü çok önemli. Bazen ters takılabiliyor. Kalın kısım üste gelecek. Üstten inerken de bu bıçak gibi olan kısım, oval kısım dışta olacak. Yani şu şekilde takmayacağız. Bu şekilde takarsak görev yapmaz. Yani sivri şekilde bitmeyecek ucu. Şöyle göstereyim size. Şurada bir ovallik var. Yani yukarıdan geldiğimizde şöyle göstereyim. Yukarıdan geldiğimizde ovalle bitecek takarken. Şu şekilde hava sirkülasyonunu sağlıyor bu. Bu böyle döndükçe zaten sırayla inip aşağı görev yapıyorlar. Bunu değiştirmek istediğinizde bu şu an iyi bir kömür aslında. Değiştirmekten vazgeçtik biz bunu. Ama aynısını götürüp kendiniz alabilirsiniz. Bu makineyi taşımanıza gerek yok. Yine takarken dikkat ediyoruz. Olay bu kadar. Sonra da alyanlarını takıyoruz.